Gelecekse dünyanın sonu, bitecekse bitsin artık hayat yolu.
Cennet yüzlüm.
Yok içim rahat, huzurla dolu.
Verilen süre bilmem ne kadardır.
Yaşadım senle
Elbet bir gün yaşam son bulacaktır. Seni alamazsam ölüm müstehaktır. Ben ölümüne sevdim cennet yüzlüm.
sen. Yüzümdeki çizgilerin bile adı sen. Aldığım her nefesin sebebi sen.
Ayrılık sözü dilinden düşmüyor. Acı veriyor sözlerin, üzüyor. Nasıl sevdiğimi Allah biliyor. Sensizliği ölüm bildim cennet yüzlüm.
Seni severim, cenneti değişmem saçının teline. Ömrümün yettiği kadar seni severim. Dünyaya bir daha gelsem sevgilim, arar bulurum yine seni severim. Cenneti değişmem saçının teline. Ömrümün yettiği kadar seni severim.
Deli etti bu sevda ikimizi. Fark etmeden üzdük birbirimizi. Susalım, tutalım artık dilimizi. Kalbimi sana verdim cennet yüzlüm. Aynı şehirde yakınken uzak kaldık. Temmuz sıcağında kışı yaşadık. Çok sürmez, kahreder beni yalnızlık. Son nefesim adın olsun cennet yüzlüm.
Bitecekse bitsin artık hayat yolu. Korkum yok, içim rahat, huzurla dolu. Aşkı yaşadım senle
Kendimden çok inan sana güvendim. Kor kor ateşlerin içinde gezdim. Sadece Tanrı'dan seni diledim. Her an dualarımdasın cennet yüzlüm. Zaman gelir gideriz bu şehirden. Yer evi alırız sahil köyünden. İkinci baharı yaşarız yeniden. Kalan ömrümüz bir olsun cennet yüzlüm. Kalan ömrümüz bir olsun cennet yüzlüm.
Dünyaya bir daha gelsem sevgilim, arar bulurum yine seni severim. Cenneti değişmem saçının teline. Ömrümün yettiği kadar seni severim. Dünyaya bir daha gelsem sevgilim, arar bulurum yine seni severim. Cenneti değişmem saçının teline. Ömrümün yettiği kadar seni severim.